İki tane duelist varken bir duelist daha.
Hadi falan. Herkes aynı takılıyor. Belki taşıyacağım. Yani nereden biliyorsunuz? Belki taşıyacağım anasını satayım. Bir tane bundan, bir tane ondan çıkar şirin lazeri. Bana vermeyin oğlum. Al senin olsun. <laughs> O da oradan onu atıyor. Hop. O da oradan bana gelecek.
Ya yetmiş sekiz, yetmiş sekiz elli sekiz.
Görüş kısıtlanıyor. Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Ya sen git. Sen git baban gelsin evladım.
Hadi Cypher.
Ya bir de Jett'in bıçaklarını kullanabilsem o kadar daha tatlı olacak ki. Gözüm kamaştı.
Lambanın içi mi ne öyle? Cypher sen niye arkada?
Bir düşman kaldı.
Bak ya.
Tuzak var zaten o.
Yazık oldu.
Lan adama belasını mı salsaydık ya? He anasını satayım. İki eldir çalıyorum. Adam karşıma geçmiş bana sıkıyor. Ne yapayım? Vurma abi diyeyim yalvarayım mı? Saçma saçma konuşuyorsunuz ya.
Kalk kalk kalk.
Omen'a korkuyu tattıracağım.
Haklısın lan. Haklısın. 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 Haklısın.
Evet ay haklıyım tabii oğlum.
Kanka arkada bekleme daha gel bizde.
Yok abi çok leş oynamaya çalışıyorsunuz.
Ölünce bir şey olmuyor. Bir daha doğuyan.
Abi say Saygı tekrar Cypher şu B'yi de bırakın bakayım ya. Gel şu A'ya çek şu lazerini ya. Ya şuraya gelir misin ya?
Orada.
Lazer koy şuraya, arkalanmayalım. Abi oraya atma o lazeri ama ya.
Oğlum sen niye sürekli arkadan oynuyorsun Cypher?
Abi kanka şuraya koy da
Gelsene bizde.
Burası.
arkalanmayalım bak.
Ne görecek?
Ya girsenize içeri. Alo.
Gözlerini kapatalım.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Kanka sen çok aptalın.
Bay bay.
Bak vursana duvarı, duvarı duvar hala oradan geçmiyor.
Bir düşman kaldı.
Sobe.
Spike B'de düştü.
Adamı bir koru abi. Adamı bir, adamı bir koru amına koyayım. Adam spike kuruyor.
Son otuz saniye.
Spike'ı aldım.
Lan öyle dızlak dızlak gitme, adam yanında.
Spike yerinde.
Pikleme, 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 pikleme.
Pikleme yarı.
Clutch Masters oğlum biz. Hayırdır siz? Ah. Ben ikincisini vermedim. Oğlum beş hemen kullandık ya.
Yakıştıramadım.
Adam <laughs> ultiyle çekti gidiyor dibine ya.
Görüş kısıtlanıyor. Ah!
Çözdü bitti bile amına koyayım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Bakın şimdi.
Helal Jet. Kaç kişi vuracaksın orada?
Kanka site'e girememeniz benim suçum mu? Ölüp ölüp duruyorsunuz sonra bize sataşıyorsunuz. Bitsin ya.
doksan dokuz ne?
Söyle bölüp duruyorsun ya. Şu Cypher sadece arkada bekliyor ya.
O zaman ona konuş oğlum, ne bize tatava yapıyorsun?
Bize dediğin ama üçü benim pirem.
Senin yaptığın çok mantıklı bir şey değil yani ya.
<laughs> Bir Cypher var.
Abi Cypher A'ya gidiyorsun ya.
Bir düşman kaldı.
Acıdı mı?
Adam A'ya kuruyor.
Allah'ım ne gıcıklar ya. Vay arkadaş. Bir susun la. Ölüyorsunuz ölüyorsunuz. Konuşup konuşup duruyorsunuz ya.
Yerde kal. Ah!
Lan yukarıdaymış.
Ananı sikeyim. Cypher B oynamayı biliyor musun? Bileceğini hiç düşünmüyorum bu arada. Sana da yok. Tamam işte sikeyim ya. Ya biz size de hiç güvenmiyorum. Cypher'la Jet ya. İki tane kolsuza emanet edemem ben. Bey. Cypher A git. Cypher go to A.
Üç tane fazla adam vurdun diye beni kolsuz mu ilan ettin oğlum? Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Hayır bok gibi oynadın o yüzden kolsuz kolsuz yani.
Tabi tabi canım, sen çok profesyonel olmayan B B L'e gelmek ister misin?
Evet. Evet. Sana, sana göre öyleyim. Sana göre gayet daha iyiyim.
Aha tabi tabi canım tabi.
Evet öyleyim.
Kanka aldığın killleri görüyoruz daha
Tabi canım.
Cypher A. Cypher A.
ya.
Long'dan geliyor.
Tüh. B'de düşman görüldü.
Hepsi A, hepsi A, ışınlandılar.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Ha, hamamdalar hamamdalar hamamda.
Spike yerleştirildi.
Ha, adamlar geliyor hamamda adamlar geliyor. At onu şöyle.
Ben buradayım. Evet. Son hamle hamle tamam da çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Oo, size lazım mıydı?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ya böyle ibneler yüzünden var ya insan oynayası gelmiyor ya. <laughs> Adamın konuştuğu lafa bak ya. Senden diyor en azından iyiyim diyor. Ya gevşek o zaman vuraydın üç roundu da roundu kazandırtıraydın.
İyi uykular.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lana. Hocam bak bunlar şimdi buraya tekrardan gelecekler ya.
Al şurayı.
Bunlar geldiklerinde ben burada keyifle bekliyor olacağım.
Eğlence bitti.
Ah!
Eğlence bitti. Eğil. Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Bakın şimdi. Neyse ne.
Ah ya!
Hadi al böyle.
Cypher Odin'i git Odin'i save'le.
Ucuzcu. Duvara değil adama, duvara değil adama, duvara değil adama, duvara değil adama.
Saldıranlar kazandı.
Amına koyayım. Siktir git oynayamıyorsan girme ya. Sana
Of of böyle mikroplar yüzünden insanın oynayası gelmiyor ya. Bak bak sanki kendileri eğim makineleri anasını satayım ya. Kendileri sanki eğim makineleri anasını satayım. Şuna bak ya. yirmi yedi vurduğumda adam mı oldun anasını sattığımının. yirmi yedi vurduğumda adam mı oldun? Gelmiş bana diyor ki ben size daha iyi savunurum. Ha, savunursun. Ha, gördük. Ben A'ya geldiğimde üç dört round kaybettin anasını satayım. Daha fazla girip canımı sıkmak istemiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Arkadaşlar neden e, kamerasız videolar geliyor? Şu şekilde açıklayayım size. Biliyorsunuz son birkaç videodur hep farklı Breeze geliyor. Hep Fracture haritaları geliyor arkadaşlar. E, ben de oralarda artık kamerayla falan filan iyice odaklanamıyorum. Ve e, çok etrafta da hani beni görmeniz için de ışık olması lazım ya. Oyuna tam odaklanamıyorum Arkadaşlar. O yüzden e, kameralı videolara, yani kameralı oyunlara biraz ara vermeyi düşünüyorum. Yani belki Valorant da böyledir. E, yakında G T A beş olsun, farklı hikayeli oyunlar olduğu zaman yine kameraya döneceğiz ama Valorant'ta en azından kamerasız bir şekilde çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü şu an mesela ortam karanlık ve sadece oyuna kilitleniyorum ve oyuna kilitlendiğim zaman görmüş olduğunuz gibi yine on sekiz on dokuz kill falan alıyorum. Zaten dünkü videomu da yani izlemişseniz orada da arkadaşlar sanki böyle hiç videodaymışım gibi değil, sanki böyle video dışında oyun oynuyormuşum gibi oynadım ve üstüne üstlük kazanmıştık. Bunda da aynı. Ben video kaydını başlatıyorum ama videoda mıyım, videoda değil, değil miyim, kamera olmadığı için aklıma gelmiyor ve ben de rahat rahat oynayabiliyorum arkadaşlar. O yüzden bu tarz kamerasız videolar geliyor. Dediğim gibi video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.